Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şu an Antalya Akdeniz Üniversitesi'ndeyim. Suratım ne kadar net gözüküyor bilmiyorum. Neyse boşverin. Bugünkü konumuz NPC olmak abi. Birazdan 3-4 saatliğine NPC olacağım. Nasıl olacak derseniz abi gidiyoruz Starbucks'a. Alıyoruz bilgisayarımızı. Bilgisayar arkamda, nasıl göstereceğim? Neyse birazdan gösteririm. Boş verin bunu. Açıyorum abi bilgisayarı. Tamam mı? Bir bok yapmıyorum. Sadece böyle bilgisayarla uğraşıyorum. Ondan sonra bu 3-4 saati öyle dolduruyorsunuz. NPC olmuş oluyorsunuz. Hadi. Abi gittiğim yolda şöyle aşırı ıssız, motor falan geçiyor arada. Şuradan bir yerden her an köpek fışkırabilir. O yüzden burayı çabuk geçmek istiyorum. Hemen gidelim. Oğlum şaka gibi lan. Oğlum kimse yok lan. Kafayı yersin ha. Vallahi bak. Koşsam mı ne yapsam? Evet arkadaşlar, bizim mekan orada. Buradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum da. Bir tane NPC arkadaşım gelecek. Onu bekliyorum. Ondan sonra 3-4 saat boyunca masa başından kalkmayacağız. Oh yeah. Evet arkadaşlar, NPC olduk. NPC Kerem. Selam ver. <laughs> Burada ders çalışıyormuş gibi yapıyoruz.
Bir ense tıraşımı çek, ense tıraşımı çek.
Oh yeah. Kardeşim. Yakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, tamı tamına 3 saattir NPC gibi ders çalışıyoruz. Geniş açıyor tamam. Art NPC'yiz şu an. Etraf çek. <laughs> Yapsana. Şöyle şöyle.
Beyin fonksiyonlarım durdu şu an. Ense tıraşı.
Saat gözükmüyor değil mi? Neyse arka kameraya da şey yapalım. Ense tıraşı <laughs> göster. Güzel abi. Ben de kestireceğim.
Şey, Grande Misto. Evet.
Oğlum bekle, şu arka kamerayı bir açayım ya. Arkadaşlar saat 8 kaçta geldik lan?
8 evet.
Saat 8 gibi geldik. 3 saattir boş boş oturuyoruz. Zaten bir LoL'e girdim.
Ders Ama LOL dolu da.
Ders çalışıyormuş gibi yaptık. <laughs> LoL dolu abi. LoL dolu. Mousepad olarak defterimiz var. Abi Starbucks interneti efsane. Gelip burada LoL oynayabilirsiniz. Ders çalışabilirsiniz demeyeceğim çünkü etraf çok sesli. Değil mi abi? Etraf çok sesli, burada ders çalışılmıyor. Ama ders çalışıyormuş gibi yaparsanız kızları etkileyebilirsiniz. Bunu keşfettik. Değil mi?
Hayır.
<laughs> Neyse bu kadar.